Merhaba arkadaşlar, ADEK kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Yanıt Yayınları'nın yapmış olduğu Ateş serisi sekizinci T Y T denemesinin coğrafya sorularını hep beraber çözmeye çalışacağız. İlk sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Yukarıda verilenlere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz diye soruyor arkadaşlar. O zaman bu yukarıda verilen yargıları şu dünya üzerinde bulundukları yere göre bulmaya çalışalım. Nebraska kırk bir kuzey paraleli ile yüz batı boylamının diyor. Arkadaşlar kırk bir kuzey paraleli dediği için şurada ekvatora sıfır diyelim. Ekvatorun kuzeyinde olması lazım. Daha sonra yüz batı boylamı dediği için de arkadaşlar başlangıç meridyenine sıfır diyelim. Başlangıç meridyeninin solunda olması lazım batı boylamı dediği için. Şimdi ekvator sıfır, yirmi, kırk. Şuraya işaret koyalım. Enlem olarak burada olması lazım. Yine başlangıç meridyeninden sola doğru sayalım. sıfır, yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz. Dolayısıyla Nebraska şurada bir yerde olan bir şehir arkadaşlar. Sonra San Francisco otuz yedi kuzey paraleli ile yüz yirmi üç batı boylamı demiş. Yine San Francisco'da otuz yedi kuzey paraleli olduğu için ekvatorun kuzeyinde fakat kırk bir kuzey paralelinin güneyinde yer alan bir şehir olması lazım. Yine yüz yirmi üç batı boylamı demiş. Dolayısıyla yüz yirmi üç batı boylamı yüz batı boylamından daha da batıda olması lazım. O zaman yüz burasıydı. yüz yirmi, yüz yirmi üç şurası olması lazım arkadaşlar yine. Dolayısıyla bakın hem kırk bir kuzey paralelinin güneyinde hem de yüz yirmi üç batı boylamı yüz batı boylamının daha da batısında. Dolayısıyla burası da San Francisco. Alice şehri ise yirmi üç güney paraleliyle yüz otuz dört doğu boylamı demiş. Alice şehri de arkadaşlar güneyde olduğu için ekvatorun altında olması lazım. Ve yüz otuz dört doğu boylamı demiş. O zaman başlangıç meridyeninin sağında olması gerekiyor arkadaşlar. Sayalım, şu başlangıç meridyeni sıfırdı. sıfır, yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz, yüz yirmi, yüz otuz dört arkadaşlar. Şuraya bir yere tekabül ediyor. Daha sonra yirmi üç güney demiş. yirmi üç güneyde arkadaşlar en yukarıdan aşağı saydığımızda sıfır, yirmi, yirmi üç şurada bir yerde olması gerekiyor arkadaşlar. Buraya da Alice şehrinin A'sını koyalım. Şimdi hangisine ulaşılamaz diye soruyor. A şıkkında Nebraska ve San Francisco kuzey yarımkürededir diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Nebraska, San Francisco ekvatorun kuzeyinde olduğu için kuzey yarımkürededirler. Doğrudur. B'de Alice şehri güney yarımkürede Oğlak döncesine yakın bir noktadadır. Dolayısıyla arkadaşlar Alice şehri de ekvatorun güneyinde yirmi üç paraleli üzerinde bir yerdedir. Bizim Oğlak döncemiz güney yarımkürede yirmi üç enlemi dolayısıyla geçmektedir. Ve yine Alice şehri Oğlak dönencesine yakın bir bölgededir. Buna da ulaşabiliriz.
C seçeneğinde Nebraska San Francisco arasında bir saatten fazla zaman farkı vardır diyor. Nebraska ile San Francisco dediği için arkadaşlar ikisi de batı boylamında olduğu için büyük olandan küçük olanı çıkarıyoruz. Çıkan sonucu dört ile çarpmamız lazım. yüz yirmi üç eksi yüz eşittir yirmi üç. yirmi üç de iki meridyen arasındaki dört dakikalık zaman farkından dolayı dört ile çarpıyoruz. Bu da doksan iki dakikaya tekabül ediyor arkadaşlar. doksan iki dakikada eşittir bir saat otuz iki dakika arkadaşlar. C seçeneğine de ulaşırız. Çünkü Nebraska ile San Francisco arasında bir saatten fazladır zaman farkı. D seçeneğinde Alice şehri başlangıç meridyeninin doğusunda, Nebraska ve San Francisco batısında yer alır. Evet arkadaşlar, bakın başlangıç meridyeninin sağında yer aldığı için Alice şehri doğu yarımkürede, San Francisco ve Nebraska ise başlangıç meridyeninin solunda yer aldığı için batısında yer alır diyebiliriz. O yüzden D seçeneğine de ulaştık. E'de San Francisco ile Alice şehri arasında kuş uçumu uzaklık altı bin altı yüz altmış kilometre demiş arkadaşlar. Bakın San Francisco şurası, Nebraska ise hemen şuraya tekabül ediyor arkadaşlar enlem olarak. Nebraska şöyle olsaydı, şöyle gidilmiş olsaydı dediği doğruydu arkadaşlar. Fakat San Francisco'dan Alice şehrine giderken şurayı geçeceğimizden ötürü, ekvatorun göbeği dolaşacağımızdan ötürü şuradaki bakın mesafeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradan şuraya inmiş olsaydık eğer, evet enlem farkından dolayı ne yapacaktık? yirmi üç ile otuz yediyi toplayacaktık. Çıkan sonucu yüz on bir ile çarpacaktık. Yani altmışı yüz on bir ile çarpacaktık ve altı bin altı yüz altmış olduğunu görecektik. Fakat San Francisco şurada, Alice şehri burada. Dolayısıyla biz buradan şöyle gittiğimiz için mesafenin şundan daha uzun olduğunu gördük. En azından şu ekvator göbeğini dolaştığımız için mesafenin uzadığını gördük. Dolayısıyla bu yüzden San Francisco ile Alice şehri arasındaki mesafe daha büyüktür arkadaşlar. O yüzden sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Ulaşılamaz olan E seçeneğidir. Yedinci sorudayız. Diyor ki Can yukarıda numaralandırılarak verilen cümlelerin hangisini söylerse öğretmenin sorusuna doğru cevabı vermiş olur. Bakalım öğretmenimiz ne demiş? Berke'nin Antalya'da yaşadığı olaylardan hangisinin oluşumunda arazideki kayaç türünün etkisi vardır diye sormuş arkadaşlar. Dolayısıyla toprak türüne bakacağız. Kayaç türüne bakacağız. Şimdi cümleleri okuduğumuzda geçen yaz tatilimizi Antalya'da geçirdik.
Antalya kıyılarında kumsallarla falezleri bir arada gördük. Dolayısıyla burada dalga aşındırmasından söz etmiş. ikide Kaş ve Finike arasında Türkiye'nin en güzel dalma çakı tipi oluşumlarını gördük diyor. Yine gelgit hareketlerinin, dalga hareketlerinden bahsediyor arkadaşlar. üçte herkesin aklına travertenler deyince Pamukkale gelir. Ancak burada da traverten oluşumlarını gördük. Dolayısıyla travertenlerin oluşması için arkadaşlar toprak yapısının kalkerli ve kireçli olması lazım. Üçüncü cümlemizde arazinin toprak yapısından bahsetmiş. Dolayısıyla sorumuzun cevabı C seçeneği olması lazım. Çünkü öğretmen diyordu ki Berke'nin Antalya'da yaşadığı olaylardan hangisinin oluşumunda arazideki kayaç türünün etkisi vardır. Dolayısıyla burada üçüncü cümlemizde kayaç türünden bahsetmiş. Sorumuzun cevabı bu yüzden C seçeneği olması lazım. Şimdi dördü de inceleyelim. Diyor ki Manavgat ve Köprü suyunda inanılmaz rafting su sporu yaptık. Dolayısıyla oradaki akarsuların hızlı olduğundan ve rafting sporuna elverişli olduğundan bahsediyor. beşte Kızılçam ormanlarıyla kaplı Batı Toroslar'da kamp kurduk. Yine Akdeniz ikliminin doğal bitki örtüsünden bahsetmiş arkadaşlar. Sorumuzun cevabı C seçeneğiydi. sekizinci sorudayız. Ulaşım veya ulaştırma mal ve hizmetlerin çeşitli ulaşım araçları ile ülke içinde, ülkeler arasında ya da bir kıtadan başka bir kıtaya naklini içerir. Aşağıdakilerden hangisinin bir ülkedeki ulaşım ağlarının üzerindeki etkisinin daha az olması beklenir diyor. A'da teknolojik gelişmişlik durumunun, arkadaşlar teknolojik gelişmişlik durumu ulaşım ağı üzerinde etkilidir. Mesela bir ulaşım sisteminin araçlarının yeni olması hem ulaşımı hızlandıracaktır hem de daha güvenilir, daha kaliteli olmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla teknolojik gelişmişlik ulaşımın hem hızlı hem de güvenilir olmasını etkiler. A'yı eledik. B'de ekonomik etkinliklerin, evet arkadaşlar özellikle yükte hafif, pahada ağır ürünlerin taşınması ya da ulaştırılması daha kolaydır. Bu yüzden ekonomik etkinliklerde yani dördüncü ekonomik faaliyetlerin taşınması, ulaştırılması daha kolaydır. O zaman ekonomik etkinliklerin etkisi de vardır ulaşım faaliyetlerinde. C'de nüfus ve yerleşme özelliklerinin, bunun da etkisi var arkadaşlar. Şu şekilde mesela şehir yerleşmelerinde ulaşım ağları daha kalitelidir, daha fazladır, daha çeşitlidir. O yüzden şehir merkezlerine, şehir nüfusunun olduğu yerlere ulaşım daha kolay olduğu için ulaştırma faaliyetleri de kolaydır. Fakat kırsal yerlerde, köy yerlerine ulaşım daha zor olduğu için buralara ulaştırma faaliyetleri daha zordur. O yüzden C seçeneği de etkilidir. D'de yıllık yağış ortalaması diyor arkadaşlar. Dikkatinizi çekiyorum. Ortalama demiş. Burada yağış miktarı, iklim şartları, yağışın mevsimlere dağılışı deseydi evet bu da ulaştırma faaliyetleri üzerinde etkili olabilirdi. Mesela yağışın en fazla kış aylarında düştüğü deseydi kışın hava şartlarından dolayı ulaşım aksayabilirdi. Ya da işte yıl boyunca yağışlar çok fazladır deseydi yine ulaşım etkileyecekti arkadaşlar. Fakat yıllık yağış ortalaması ulaşım üzerinde etkiye sahip değildir. O yüzden D seçeneğini cevabımız olarak almak zorundayız.
E'de jeopolitik konum demiş. Yani jeopolitik konumu şu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ulaşım yollarına yakınlık ya da bölgenin ulaşım çeşitliliği, işte ulaşım çeşitliliğinin olduğu yerlere yakınlık, uzaklık yine ulaşım faaliyetlerini etkileyeceği için jeopolitik konumu da alabiliriz. Mesela buna İstanbul örnek verebiliriz. İstanbul hem deniz hem hava hem kara, tren yolu bakımından, raylı taşımacılık bakımından Türkiye'nin en gelişmiş şehri ve bölgesidir. Dolayısıyla burada ulaşım ağı çeşitliliği vardır. Jeopolitik konum olarak da ulaşım yollarına çok yakın bir bölgede olduğu için İstanbul gelişmiştir. Hem ulaşım olarak hem teknoloji sanayi olarak. O yüzden yine jeopolitik konumun da ulaşım yolları üzerinde, ulaşım ağları üzerinde etkisi vardır arkadaşlar. Sorumuzun cevabı D seçeneği olması gerekir. Dokuzuncu sorudayız. Az gelişmiş veya gelişmekte olan ülkelerde doğal afetler gelişmiş ülkelere göre daha fazla can ve mal kayıplarına neden olmaktadır. Gelişmişlik durumları göz önüne alındığında haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangilerinin aynı büyüklükteki bir depremden daha az zarar görmesi beklenir? Yani diyor ki gelişmişlik durumlarına göre bölgeler ya da ülkeler aynı büyüklükteki depremlerden daha fazla etkilenebilmekte. O zaman gelişmiş olan yerlerde depremler daha az etki yaratırken gelişmemiş bölgelerde depremler daha çok yıkıcı etkiye sahiptir. O zaman diyor ki aşağıdaki yerlerden hangisi çok gelişmiştir ki orada depremler daha az yıkıcı etki yapmaktadır. Şimdi baktığımızda birinci bölgemiz Amerika'nın batısında Kaliforniya eyaletinin olduğu yer arkadaşlar. Yine Amerika'nın komple gelişmiştir de Kaliforniya ayrıca yine gelişmiş bir bölgesidir. Dolayısıyla burada teknoloji şehirlerin oluşumunda, binaların yapımında çok fazla, çok etkin kullanıldığı için buradaki depremler çok fazla yıkıcı etki göstermezler. Dolayısıyla birinci bölgemiz olur. Beşinci bölgemiz ise arkadaşlar Japonya'dır. Dolayısıyla Japonya'da yıl boyunca çok fazla depremler yaşanmaktadır. Fakat teknolojiyi o kadar güzel kullanıyorlar ki binaların yapımında, şehirlerin oluşumunda. Özellikle mesela binaların yapımında raylı sistemler kullanarak binaları bu raylı sistemlerin üzerine oturtuyorlar ve büyük depremlerde bile binalar böyle beşik gibi sallansa dahi yıkılmıyorlar arkadaşlar. Bunlar teknolojinin verdiği imkanları çok iyi kullanmaları nedeniyledir. O yüzden birinci ve beşinci bölgemiz teknolojik bakımdan çok gelişmiş oldukları için depremlerden daha az zarar görürler. O yüzden sorumuzun cevabı bir ve beştir arkadaşlar. B seçeneğidir. İkinci bölgemiz, üçüncü bölgemiz ve dördüncü bölgemiz arkadaşlar Endonezya, Etiyopya ve Peru'nun olduğu yerlerdir arkadaşlar. Yine bu ülkeler Amerika ve Japonya'ya göre daha az gelişmiş oldukları için ve teknolojiyi daha az kullandıkları için Peru, Etiyopya ve Endonezya olası bir depremden, büyük depremlerden çok fazla yıkıcı etki görmektedirler. O yüzden onları eledik. Sorumuzun cevabı bir ve beşti. Geliyorum arkadaşlar onuncu ve son soruma. Burada diyor ki aşağıdaki şekilde kış aylarında Kuzeydoğu Anadolu'da oluşan bir hava kütlesinin Burada iki önemli kavram var arkadaşlar. Kış aylarında Kuzeydoğu Anadolu diyor. Hava kütlesinin Doğu Karadeniz dağlarını aştıktan sonra Karadeniz kıyılarına hareketi gösterilmiştir diyor. Şimdi hava kütlesi Doğu Karadeniz kıyılarına ulaştığında aşağıdakilerden hangisi üzerinde daha fazla etkili olur diye soruyor arkadaşlar. Şimdi biz bunun tersini biliyoruz. Mesela yaz aylarında şöyle Karadeniz'den gelen havanın Karadeniz'den gelen havanın Kuzey Anadolu'ya doğru gidişini biliyoruz. Yani Karadeniz'den gelen nemli hava ne yapıyordu? Geliyordu. Karadeniz'de dağların denize bakan yamaçlarına aşırı yağış bırakıyordu. Dağın diğer tarafına kuru hava olarak geçiyordu ve buraya ne yapıyordu? Fön etkisi oluşturuyordu. Yani fön rüzgarı oluşturuyordu. Bu sefer tam tersini sormuş. Yaz ayında değil de kış ayında, yani tam tersi bir rüzgarı sormuş. Bakalım bu rüzgar Karadeniz kıyılarına nasıl bir etki yapıyormuş arkadaşlar. Kış ayında dediği için Kuzey Anadolu'da, yani Erzurum Kars bölgesinde yükseltisinin fazla olmasından dolayı ve de nemin az olmasından dolayı arkadaşlar bu bölgede özellikle kış aylarında havalar çok soğuktur. Dolayısıyla soğuk havada yüksek basınçlar oluşur arkadaşlar. Ve bu yüksek basınç Doğu Karadeniz kıyılarına doğru ne yapıyormuş? Rüzgar oluşturuyormuş. Dolayısıyla Erzurum'dan gelen bir rüzgar şöyle geçti. Dolayısıyla Çoruh Vadisi'ne doldu. Bakın geçerken de şu dağa sürtündüğünü görmemiz lazım rüzgarın. Dolayısıyla Çoruh Vadisi'ne doldu ve burada durmadı hareketi. Şöyle örnek vereyim. Can Kurtaran Dağları'nı da aşmaya çalışıyor arkadaşlar. Bakın yine Can Kurtaran Dağları'nı tırmanırken buraya sürtünerek geçiyor arkadaşlar. Daha sonra Can Kurtaran Dağları'nı da aştı. Yine sürtünerek ne yaptı? Doğu Karadeniz kıyılarına ulaştı. Dolayısıyla çok fazla sürtündüğü için arkadaşlar sürtündüğü bölgedeki taştan, topraktan, ağaçtan bunların ısılarını alarak, sıcaklıklarını alarak ne yapıyor? Bu rüzgar ilerliyor. Dolayısıyla toprağın, taşın, ağacın ısısını, bünyesini alarak ilerlediği için arkadaşlar Doğu Karadeniz kıyılarına geldiği zaman bu Doğu Karadeniz kıyılarını ne yapıyor? Ilımanlaştırıyor. Zaten Doğu Karadeniz kıyıları kışın ılık geçmese burada çay tarımı yapılmaz arkadaşlar. O yüzden de sorumuzun cevabı A seçeneğidir diyeceğiz. Denememiz bu kadardı arkadaşlar. Videoma gelip beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda, yeni denemelerde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.